Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internet üzerinden nasıl yazma alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar ben bu siteden getirtiyorum yazmamı. Ee, sitenin ismi Merve Gül Eşarp. Bu şekilde oyalık yazmayı seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman yazmaların markası var arkadaşlar burada. Hangi markayı seviyorsanız, istiyorsanız o markayı seçebiliyorsunuz. Bayağı bir marka var. Ben normalde Cenk yazmayı kullanıyorum. Ona basıyorum. Cenk yazmanın modelleri bunlar. Fiyatları da çok uygun. Şu anda normalde yazmalar on beş on altı T L olması lazım. Burada on T L, on bir T L. Ve yazmalar da çok güzel. Harika modelleri var. Bunlar yeni gelmiş galiba. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Çok güzel modelleri var.
Fiyatları çok güzel, çok uygun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok hoş yazmalar arkadaşlar. Çok beğendim ben. Buradan ben yazma alacağım. Aldığım zaman arkadaşlar sizlere göstereceğim inşallah. Şu anda bakıyorum. Beğeniyorum yani. Beğendiğim zaman sipariş vereceğim. Koyu renkleri de çok hoş duruyor. Çok hoş modelleri var. Bayağı güzel modelleri gelmiş. Yeni gelmiş galiba bunlar. Önce yoktu. Nar çiçeği bu. Arkadaşlar bir de renkleri tam olaraktan cenk yazmalarda renkleri belli oluyor. Yeşil, bodro diyerekten, koyu mor diyerekten. Yani getirdiğiniz renk, sipariş verdiğiniz model aynı şekilde geliyor. Bu şekilde. Evet, burada şey var. Yazmalık oyayı seçiyoruz. Oyalık yazma. Bir de Reyyan'a bakalım arkadaşlar. Reyyan'ın modelleri. Bununki de çok hoş duruyor. Arkadaşlar şöyle bir özelliği de var. Burada ürün kodu yazıyor. Buraya bastığımız zaman ucuzdan pahalıya, pahalıdan ucuza seçtiğiniz zaman, örneğin pahalıdan ucuza seçtiğiniz zaman yeni gelen modellerini görüyorsunuz. Bunlar yeni gelmiş mesela. Fiyatları on iki T L. Reyyan'ın yeni modelleri. Çok hoş duruyor. Çok canlı, güzel duruyor yazmalar. Normalde ben bu modelleri seçmiyorum arkadaşlar. Karışık geliyor bana.
Bunlar çok güzelmiş arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Çok beğendim bunları. Siyah da çok hoş durmuş. Bunlar da yeni bir model galiba. Arkadaşlar bunu çok beğendim. Çok hoş duruyor bunun modeli. Fiyatı da uygun. Çok hoş duruyor bu yazmalar. Hı, bu model daha güzel. Şunu çok beğendim. Çok hoş duruyor. Bunlar çok güzel duruyor. Benim beğendiğim bir model vardı. Duruyor mu hala bakalım. Normalde satılmadığı zaman zeminlere iniyor arkadaşlar. Bunun modelinden ben aldım. Çok da hoş duruyor. Ve fiyatları da uygun, on T L arkadaşlar. Zeminden alırsanız fiyatlar daha ucuz olmuş oluyor. Benim beğendiğim yazmalar kalmış mı? Şu modelden de getirttirdim ben arkadaşlar. Çok hoş duruyor. İki tane kalmış sadece. Farklı duruyor arkadaşlar. Eşarp şeklinde. Şu model güzelmiş. on T L arkadaşlar bunlar. Benim beğendiğim model burada var. Evet bunlar. Çok beğeniyorum ben bunları. Bunlardan aldım ben. Tekrar sipariş vereceğim. Yeni modelleri de gelmiş. Renkleri. Özellikle şunun rengini çok beğeniyorum. Gerçekten de canlı bir şekilde geliyor bu şekilde. Sadece dört tane renk kalmış.
Cenk'inkine bakalım bir de fiyatına. Pahalıdan, ucuzdan pahalıya seçelim. Cenk'in modelleri fazla güzel değil. Ucuz olanları. Şu güzel duruyor. Yeni gelen modeller daha güzel arkadaşlar. Eskileri fazla güzel değil onun. Fazla beğenmedim ben. Yenisini açalım bakalım. Yeni modelleri daha güzel ama on iki T L arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Kapıda ödeme yapıyorsunuz. Ben normalde kapıda ödeme yapıyorum. Örneğin sepet ekle diyorsunuz. Şu anda iki tane ürün sepet eklendi.
Mesela bu şekilde iki ürün daha eklendi. Ben normalde bu şekilde alıyorum. Kapıda ödeme yapıyorum. Güvenilir site arkadaşlar, tavsiye ederim. Kanalımı beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.